Merhabalar. Öncelikle biz Enver Bey'le babamın badem bahçesi vesilesiyle tanıştık. Kendisi oranın bakımını gerçekleştirdi. Biz çok şeydik yani hem güvendik hem inandık. Sonra Enver Bey bana şöyle, bu bademlere uyguladığı gübrenin küçük bir şeyini verdi. Bunu evinizdeki çiçeklere uygulayın dedi. Sulandırıp kullandım. Benim evim batı cephe, çok güneş alan bir ev. Öğleden sonra tamamen güneş batana kadar evin içinde. O yüzden çok fazla çiçek yetiştiremiyorum. E, yani bir tek dalda bir çiçek gördüğüm zaman sevinçten havalara uçuyorum, öyle söyleyeyim. Fakat ben bu gübreyi kullandıktan sonra, şu gördüğünüz gübre, hümik asit, doğaldır tamamen bu gübre. Çiçeklerime uyguladım ve gördüğünüz gibi bir daldan 4 ayrı çiçek verdi. Tabii bu çiçekleri görünce, tomurcuklarını görünce benim sevincimi anlatamam size. Bunlar da diğer çiçeklerim. Gördüğünüz gibi bunlar da şurada da. Yani bir tek daldan 4 çiçek aldım. Çok teşekkür ediyorum kendisine.